Nasıl oluyor Aziz Yıldırım gönderdi? Bir görevi yok şu anda. Olayın kopma noktası Sayın Aziz Yıldırım'ın katıldığı son divan kurulu toplantısında Ali Bey ile girmiş olduğu <clears throat> tartışma esnasında Ali Bey beni burada konuşturtma, Mourinho için benim ofisime geldiğinde neler söylediğini bana burada söylettirme ifadesi Mourinho'nun Fenerbahçe ile kopma noktasıdır. Bu olaydan sonra Mourinho bu hadiseden bilgi sahibi oluyor.
E doğal olarak abi.
Ee, doğal olarak bundan bilgi sahibi olunca tabii başkanının başkalarına kendisiyle ilgili aleyhte kötü ve böyle kalabalık ortamlarda söylenmesi güç ifadeler kullandığını öğrenmiş oluyor.
Argo mu biraz?
Bunun üzerine Mourinho başkana ve yönetime karşı ve kulübe karşı tavır almaya başlıyor. Son dönemlerini hani sahada kendini arttırmak için böyle çabalayan futbolcular gibi çaba gösterdi. Sonunda Ali Bey de dayanamadı ve onu kırmızı kartla dışarı attı.
Al. Oyun dışı bırak.